Dairemizin girişi, vestiyer uygulamamız mevcut. Bu şekilde bir vestiyerimiz hazır. Holümüze laminat yapılmış. Salonumuzda sadece laminat yok. Burası salonumuz. Oldukça güzel geniş bir salonumuz var. Salonumuzda güzel bir balkonumuz var. Evimizde toplamda 3 tane balkon var. Neredeyse hepsi deniz ve şehir manzaralı. Şöyle. Bakın şurası Sheraton Otel. Sheraton Otel ile aynı katta yaşıyormuşsunuz gibi bir olay var burada. Gerçekten mükemmel. Salonumuz yaklaşık bir 30-35 metrekare salonumuz var. Kapılarımızın durumu gayet iyi. Burası mutfağımız. Mutfağımıza bir masa atacak kadar genişliğe sahip. Mutfak dolaplarımız tertemiz. Burası yine mutfaktaki balkonumuz. Mutfağımızdaki balkon cam balkonlara kapatılmış. Devam ettiğimizde burada sağ tarafta alaturka tuvaletimiz var. Burası banyomuz. Banyomuz da tertemiz. Onun karşısında bir adet çocuk odamız var. Bunun yan tarafında yine bir adet daha çocuk odamız var. Bakın her odadan deniz ve şehir manzarası var. Yerlerimiz çam parke, bunlar gayet tertemiz. Değişmeye gerek yok. Bu odamızda yine laminat yapılı yatak odası. Burada bir adet Fransız camımız var. Burası Fransız cam. Buradan da mükemmel bir şehir manzarası var. Tabii güneş vuruyor, çok belli olmuyor fakat gerçekten çok dikkat çekici. Yani bu fiyatlara bulamazsınız ya. Böyle bir daire gerçekten yok. Çok memnun kalırsınız. En üst katın bir altı. Kat olarak da bölgenin en iyi katı diyebilirim. Buradakinde de cam balkon var. Buradaki balkonda da cam balkon var. Alıcı müşterimize hayırlı olsun. 1+1 fiyatına 3+1 daire kaçmaz fırsat.